Arkadaşlar hoş geldiniz. Sizi çok çok öpüyorum. Bugünkü konumuz aklımdaki kişi sevgili arkadaşlar. Artık platonik mi, sevgilim mi, manitim mi, eşin mi, kocan mı, nişanlı mı, o sana kalmış bir şey. Güzelce odaklan. Gerisini bana bırak. İki tane destem var sevgili arkadaşlar. Bir tanesi lacivert bir deste, bir tanesi lila bir deste. Hangisiyle odaklanıyorsan güzelce enerjini gönder ve gerisini bana bırak. İşte odaklanasın, sonra hemen başlayacağım. Bu bir kolektif açılım, lütfen unutma. Nokta atışı bekliyorsan biliyorsun ki siteden bana ulaşabilirsin. melysid.com Sibel yazarak arkadaşlar. Direkt sayfa beni atıyor zaten. Ben ilk olarak liladan başlayacağım arkadaşlar. Hemen şunu attım kenara. Evet. Bakalım kartlar neler söyleyecek. 4 tane çekeceğim arkadaşlar. Aklınızdaki insanla alakalı. Şöyle. Değnek beşlisi, kılıç dokuzlusu, kılıç kraliçesi ve şeytan kartı. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar aklınızdaki insanla alakalı birçok sorun var aslında. Şöyle bir sorun var. Ona güvenmiyorsun ve onun yaptığı hiçbir şey sana samimi gelmiyor. Mesela örnek atmıyor. Örnek atmıyor diyorum ya. Diyelim sana adım atmıyor. Sen diyorsun ki zaten beni sevmiyor. İşte atıyorum ki seninle sevgili ama sana böyle çok istediğin heyecanı ve istediğin enerji vermiyor. Zaten benimle zorlu olmuştu. Ya da işte atıyorum ki sizi böyle bastırmaya çalıştı. Zaten beni çok bazen böyle konuşkan bulmuştu kılıç kraliçesi. Yani hep böyle bir arkadaşlar aklınızda acabalar ve soru işaretleri var. İşte sizden uzak duruyor ya da başka yere gitti. Kesin beni aldatıyor şeytan kartı. Yani böyle bir ikilemde olduğunuzu görüyorum sevgili arkadaşlarım. Aslında kızmanız ve gergin olmanız çok normal. Çünkü sizin sevdiğiniz kişi çok böyle oyun çeviriyor. Yani tavırları bir tuhaf, uzak duruyor. Birçok böyle bir kendini mutlu göstermeye çalışıyor. Hayatında sıkıntılar var. Bunu böyle üstünü örtbas etmeye çalışıyor. Senin bunları düşünmen çok normal. Çünkü sen bir insansın. Tabii ki yani şurada bile arkadaşlar biri bana bir şey yapsa ben derim bir şey mi oluyor? Ne ya bu tripler falan derim ki senin de böyle yapman çok doğal yani. Gerginlikler var. Şu anda güvenmiyorsun sevdiğin insana. Devam edelim. Değnek ikilisi. Şöyle göstereyim. Güneş kartı. Kılıç kralı ve para üçlüsü kartı. Ama sevgili arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Gerçekten bu insanla bir aşk yaşanacak ama sana adım atmıyorsa adım atacak. Hayatındaysa bir toparlanma süreci olacak. Çünkü bu insan senden çok memnun ve bunu da söylüyor, biliyor musun? Ben onu diyor seviyorum. Ona değer veriyorum. Çünkü sevgili arkadaşlar özünüz sözünüz çok bir. Yani senden mümkünat yok ki bir insana kötülük gelsin. Senden mümkünat yok ki bir insana bir bela gelsin. Çünkü sen hiç kimseyi incitmiyorsun. Senin ne varsa dilinde var.
Konuşuyorsun konuşuyorsun ama hep bu senin gönlünün güzelliğinden. Bunları da söylüyor bak Değnekçisi güneş kartı. Ben gerçekten diyor ona değer veriyorum. Gerçekten onu seviyorum. Benim onunla diyor hiçbir problemim, hiçbir sıkıntım yok. Gerçekten çok diyor tatlı bir insan. Güneş kartı benim diyor olabileceğim, sevebileceğim birisi. Zaten doğru diyor zaman geldiğinde ben ona diyor her şeyi anlatacağım. Çünkü biliyorum diyor böyle sıkıntılarını, benden kaynaklı diyor böyle negatifliğini, bak kılıç ve tılsım. Yani biliyor arkadaşlar o neden böyle alındığını, neden ona yüz vermediğini, neden surat astığını, bunu bildiği için doğru bir vakitte kesinlikle sana bulacak. Zaten sen bu kişiyle çok uzaktan uzağa bakışmıyorsun. Yani bu insan senin varlığını biliyor. Öyle uzaktan uzaktan bir durum yok. Yani bildiğin, tanıştığın, konuştuğun, hatta görüştüğün insan bile olabilir. Yani enerji bunu gösteriyor sevgili arkadaşlarım. Onun çevresi paraüstü kartı seni biliyor. O da söylüyor. İşte benim diyor çevremde diyor onu biliyor. Ondan sonra ben ondan diyor yani mutluyum. Onunla konuşmaktan huzurluyum. Sadece böyle arada yanlış anlaşılmalar var. Haklısın. Çünkü senin kimseden beklentin yok. Yani sana böyle oyundu, entrikaydı, kaçan kovaları falan, sen bunları sevmiyorsun. Senin tek istediğin karşındaki efendi ve dürüst olsun. Sana her şeyi tek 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 anlatsın. Bu da suskun. Susuyor anca. O yüzden anlaşamıyorsun. Ama böyle bir aldatma falan yok arkadaşlar. Yani öyle bir şey cidden çıkmadı yani. Devam edelim. Ben de bir su içeyim arkadaşlar. Benim ses arada gidiyor. <laughs> Gidiyor. Arkadaşlar vallahi sesime nazar değecek ya. Herkes diyor işte yok volüm yüksek bilmem ne falan diye. Neyse içtim şimdi suyu. Hadi devam edelim. Bak bir tane attı kendi. Kılıç onlusu. <clears throat> Değnek kraliçesi. Kupa dörtlüsü. Ve adalet kartı. Evet. Şimdi arkadaşlar sizin devriniz başlıyor. Çünkü senin tepenin tası attı. Sinir sistemin çok gevşedi. Yani böyle var ya ortalığı birbirine kaçacak. Şimdi şöyle bir durum olacak sevgili arkadaşlarım. Bu yakın zamanda sevdiğinle alakalı bir kavga durumu çıkabilir. Bir hesaplaşma, bir kavga, işte senden yana bir ahkam kesme. Bunlar olacak biliyor musun? Bak buradaki kılıç onlusu değnek kraliçesi kart diyor ki sen diyor onunla diyor güzel bir diyor iç hesaplaşması yapacaksın. Ona diyor haddini bildireceksin kupa doğrusu kartı. Birazcık ağır bir hesaplaşma olacak arkadaşlar. Yani böyle hani sen şunu yaptın, sen bunu yaptın, işte sen beni hak etmedin gibi gibi böyle bildiğin bir hani bardağın son damlasına geldin ya, böyle bildiğin bir hakaret sayabilirsin. Ama adalet kartı diyor ki bak son kart çok önemli. Adalet kartı diyor ki senin diyor hayrına olacak. Yani biraz ağır olabilir tabii, kavga dövüşü iyi değil arkadaşlar. Kimseye önermiyoruz. Hani kavga etmeyin.
İşte agresif olmayın ama sen çok böyle şey yapacaksın. Kendini ona çok güzel ispatlandıracaksın sana geldiğinde. Bunu ötürü Adalet kartı diyor ki gergin geçecek. Yani bu bir iki ay agresif geçecek ama bu insandan diyor adımlar da gelecek. Pozitif bir anlamda diyor yaklaşımlar da olacak. Yani olayın birazcık karışık senin. Çünkü senin artık gerçekten bu olayı el atman lazım. Yoksa yüreğin rahatlamıyor. İlla diyorsun bir şey yapmam lazım. Seni anlıyorum. <laughs> Arkadaşlar ben de. Yani bir şey yapmadan o hiç soğumuyor. Yapacaksın. Yoksa yok. Devam edelim. Kupa ikilisi, kupa yedilisi, değnek kralı ve para ası kartı. Bak görüyor musun? İşte böyle bazen de ses çıkarmak lazım. Böyle konuşunca da arkadaşlar işte bak hemen senin ne olacak? İstediğin gibi olacak. Kupa ikilisi kartı yok. İstediğin gibi bir aşk yaşanacak. Senin diyor sözünü dinleyecek kupa yedilisi. Senin istediğin gibi diyor sana yaklaşacak. Değnek kralı parası. Yani sonuç olarak baktığımda arkadaşlar birazcık sıkıntılı bir süreç sizi bekliyor. Kafada kurmaların çok olacak. Gerginliklerin, agresifliğin, patlama noktan zirve olacak. Ama şunu bil. Bu patlama noktan zirve de olsa içindeki bütün kini kusacaksın. Bu kin iyi bir kin arkadaşlar. Yani öyle kötülükten yapmıyor. Çünkü senin de artık bir şeyin kalmadı, anladın mı? Yani takatin kalmadı artık. Böyle bir kızman lazım ki o içindeki agresiflikler gitsin. Bunu yaptıktan sonra bak adam olacak seninki. Görüyorsun. Adımlar atmaya başlayacak. Zaten diyorum arkadaşlar tanıyor seni. Yani uzaktan uzaktan bir durum yok. Bu insan senin varlığını biliyor. Direkt böyle çıkıyor sevgili arkadaşlarım. Güzel bir aşk yaşanacak diyor. Ama dediğim gibi iyi olacak. Yani istediğin gibi o sana yaklaşacak. Şimdi iki tane de evrenin mesajı. Hadi bakalım. Para onlusu ve değnek dörtlüsü. Bu insan senin diyor hayatının aşkı bile olabilir para onlusu. Onunla diyor mutlu da olursun. Hatta ciddi de bir aşk yaşan değnek dörtlüsü arkadaşlar baktıranlar da biliyor özel falda. Ben kolay kolay bir insanla ciddiyet olacak, bir insanla şöyle olacak diyemem, demem de. Niye biliyor musunuz? Çünkü ben yalan söylemeyi sevmediğim için insanları beklentiye sokmam. Burada bildiğin ciddiyet olacak. Bak değnek dörtlüsü kartı. Yani bildiğin ciddi bir aşk. Takıldım bıraktım enerjisi olmayacak sevgili arkadaşlarım. Direkt böyle çıkıyor. Şimdi diğer enerjiye geçelim. Diğer kartlara. Şunları attım kenara. Bakalım diğer kartlar neler söyleyecek. Aklımdaki insanla alakalı.
4 tane çekiyorum. Evet. Kılıç şövalyesi, kılıç dokuzlusu, değnek kraliçesi ve kupon. Evet, burada da gerginlik var. Yani arkadaşlar bu aralar gerçekten herkeste mi gerginlik var? Bak burada size de gerginlikler var. Şimdi sen kendine şöyle bir söz veriyorsun. Artık bitireceğim, yoluma bakacağım. Çok sıktı. Yani diyorsun ki kabak tadı verdi. Ya gelsin ya gitsin ya da benimle barışsın falan diyorsun. Hani böyle bir ikilemdesin. Kılıç şövalyesi ve kılıç dokuzlusu diyor ki sorunlar var, sıkıntılar var ama seni çok seviyor. Bak böyle. Gerçekten seni çok seviyor. Bak değnek kraliçesi ve kuponusu ve bunu kendisi de söylüyor. Ona çok değer veriyorum. Gerçekten onunla diyor ciddiyet bile istiyorum. Farkındayım diyor abuk sabuk tavırlarımı ama gerçekten ona diyor çok değer. Yani sevgili arkadaşlarım şöyle bir şey söyleyebilirim. Bu insan da çok garip. Birazcık tembel bir karakter. Yani böyle hemen yola koyulabilen, hemen böyle işte adım atabilen biri değil. Ama gerçekten kuponu ki sana diyor değer veren bir insan. Yani seni seven birisi. Sen çok böyle cabbar bir kadınsın ya da cabbar bir erkeksin. Böyle çok höt hötsün, özün sözün bir, ağırlığın çok iyi, yürüyüşün çok sağlam. Yani bir yere oturduğunda wow dedirtiyorsun. Senin bu tavrına aşık. Kendine çok bakıyorsun. Yani senin için kendin bambaşka bir numara böyle çıkıyor. Devam edelim. Kupa kralı, kılıç onlusu, kupa yedilisi ve kılıç ikilisi kartı. Zaten kendisi de söylüyor. Sevgimi diyor gösteremiyorum. Keşke diyor sevgimi göstersem de diyor bir görse. Bak kupa kralı, onu ne kadar çok sevdiğimi, ona ne kadar çok değer verdiğimi. Bende diyor sorunlar var diyor. Bende diyor sıkıntılar var. Ben diyor gösteremiyorum. Ben diyor enerjimi diyor yansıtamıyorum. Ama hiç diyor onluk diyor bir negatiflik yok. Bak kupa yedilisi ve kılıç ikilisi. Yani benim ona diyor davranışım, ona karşı diyor aslında yapımda diyor bir değişiklik yok. Duygularımı gösteremediğim için o diyor bana sinir oluyor. Senin için böyle söylüyor sevgili arkadaşlar. Çünkü gerçekten sevgi durumu var. Bak kupa kralı ve kupa yedilisi herkese çıkmıyor biliyorsun. Ama bunun da hatası ne biliyor musun? Yani sevgini göster, değil mi? Güzel bir şey söyle, güzel yaklaş. Yok, odun gibi. Böyle bekliyor. Yani trene baktığı gibi bekliyor. Bakıyor öyle, anladınız o dediğimi. Ay hocam ya. Gösteremiyor sevgisini ve kendi bunu söylüyor. Bak çok diyor seviyorum ama gösteremiyorum. O da zannediyor ki ona değer vermiyorum. Onu böyle bekletiyorum. Yani şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Kesinlikle uzlaşma ve barışma var. Çünkü aklındaki insan gerçekten seni seviyor. Bu desteği de sevgili arkadaşlarım platonik enerjisi yok. Bu insan da seni biliyor. Hatta sen bu insanla zaten konuşuyorsun. Ara sıra da bir kontak durumu var. Ya işte sevgilisi olanlar için söylüyorum. Sevgilin yani. Bak görüyorsun direkt böyle. Ama bunda sorun var. Göstermiyor sevgisini. Böyle bekliyor.
Devam edelim. Kupa dokuzlusu, aşıklar kartı, İmparator kartı güzel çık. Vay vay vay, denek kartı sevgili arkadaşlar, görüyoruz aşıklar ve kupa dokuzu aşıklar kartı. Hayalindeki aşkı seninle yaşayacak. Çünkü sen ona 30 gömlek fazlasın. Bak 10 gömlek değil, 30 gömlek fazlasın arkadaşlar. Çünkü senin o tavrın, tarzın, yapın. Bir kere sen zaten acılar çekmişsin. Nelerden geçmişsin. Yani bu kim, anlıyor musun? Yani bunun dünyasına mı kapılacaksın? Sen de bunu söylüyorsun. Sen diyorsun ki o ben neler gördüm, ne aşklar gördüm, ne sıkıntılar yaşadım. Yani bu kim falan diyorsun. O yüzden sevgili arkadaşlarım, siz bu insanın gerçekten dünyasında birinci olacaksınız. Çünkü bunun konuşmaya, akıl almaya çok ihtiyacı var. Bu insan kendisi söylüyor. Bu tek başına bir iş yapamıyor. İlla bunu yönlendireceksin. İlla bunu akıl vereceksin. Yoksa bu tek başına bundan bir şey çıkmıyor. Sen bu insanın kurtarıcı aşkı ve kurtarıcı meleği olacaksın. Bak kupa 9 ve aşıklar kartı. Sana yaklaşımı da aynen bu anlattığım gibi samimi olacak. Sana yaklaşırken de imparator kartı güzel yaklaşacak. Hani böyle yalandan uzaktan uzaktan değil, böyle bildiğini, sevdiğini, aşkını, hissiyatını, enerjisini sana gösterecek direkt üst sana diyecek hatta. Yani sen diyecek benden daha iyisin, benden daha akıllı. Çünkü sen gerçekten çok olgunlaştın. Zaten arkadaşlar acı çekmeden olgunlaşma olmuyor. Bunu hep anlatıyorum insanlara. İşte diyorlar ya başıma bu geldi, şu geldi. Yani tek senin başına gelmiyor. Hepimiz neler yaşıyoruz, ne dünyalardan geçiyoruz. Sen de benim düşüncemdeki gibisin. Bu acılar senin çok böyle güçlü bir kadın ya da çok güçlü bir erkek, adam gibi yapmış. Gerçek adam gibi yapmış. O yüzden merak etme, bu insan senin dünyana gelecek. Senin en büyük aşkın olacak. Sen de onun en büyük aşkı olacaksın. Çünkü senin için enler ve çoklar çok önemli. Çünkü sen zirve seviyorsun. Senin için az önemli değil. Çok olacak. Böyle en tepe olacak. En. Acın da en derin olacak. Üzüntün de mutluluğun da en tepe olacak. Yani tarzın bu. O yüzden bu insanla zirveyi göreceksin diyor. Devam edelim. Güç kartı, kupa ikilisi, ermiş ve denekesi. Evet. Şimdi arkadaşlar çok da size mantığınızı karıştırmayın. Tamam mı? Hani tamam akıllısın, süpersin falan ama şunu da söyleyebilirim. Güç ve kupa ikilisi diyor ki bak onunla diyor güzel bir aşkın olacak. Bu yakın zamanda sana adım atacak. Çünkü ilk destede de şey vardı arkadaşlar. Yakın zamanda adım vardı ama böyle senin gerginliğin uzun sürecekti. Yani böyle sinirli, agresif olacaktı. Burada agresif sen çok olmayacaksın. Yakın bir zamanda adım gelecek. Ama Allah aşkına mantığını da çok karıştırma ermiş ve dengesi. Çünkü arkadaşlar mantık, tabii ki mantık çok önemli ama mantık çok işin içerisine girdiği anda seni hiçbir şey tatmin etmez.
Dünyanın en akıllısı da gelse ondan da bir kulp bulursun. Nasıl ki derin derin düşünüyorsun değil mi? Bir bit yeni çıkıyor ortaya. Burada da aynı şey. Lütfen kendini çok böyle yoğun yoğun o elektriğe sokma. Lütfen kendini çok o enerjiye bağlama. Relax ol, iyi ol. Eğer bu şekilde olursan bir sorun kesinlikle ve kesinlikle olacak. Bak değnek yedilisi kartı bunu gösteriyor. Ya şunu görme ya. Şunu karıştırma. Bunu karıştırmazsan süpersin bak. Her türlü bombasın. Ama bunu karıştırdığın anda bu insandan soğursun. Bunu yapmamalısın. Diyorum ya, sana çok saygı duyacak. Bir kere sen bu aşkı yöneteceksin. Senin en sevdiğin şey yönetmek. Sen çok seviyorsun. Akıl vermeyi çok seviyorsun. O yüzden bu insanla bunu yapacaksın. Şimdi evrenin mesajına bakalım. Hadi bakalım. Azize ve kupa üçlüsü. Bak görüyorsun. Sen diyor kendi diyor gücünü ilan edeceksin. Kendi varlığını ortaya koyacaksın. Senin hayatın diyor çok eğlenceli olacak kupa üçlüsü. Hem sosyal yaşantın hem aşk hayatın çok güzel olacak. O yüzden arkadaşlar sakin olun, derin bir nefes alın. Hiçbir gerginlik, hiçbir kötü bir durum görmemekteyim. Ben bunları gördüm sevgili arkadaşlarım. Ne çıkarsa ilettim. Detaylı yorum için melysid.com Sibel'den bana ulaşabilirsin. Ben her soruya tek tek kart açıyorum. Bu konuda kendime çok güveniyorum. Bunu da her yerde söylüyorum sevgili arkadaşlarım. Tarotta rakibim yok. Çünkü ben duru görü katarak da bakıyorum. Yani küçüklüğümden beri hep anlatıyorum size canlıda da. Benim hissiyatlarım çok farklı. Manevi gücüm çok kuvvetli. Allah'ı ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Her şeyi ben dualarla yaparım. O yüzden diyorsan ki abla bana her şeyi anlat. Olumlu olumsuz her şeyi duymak istiyorum. Bana yardımcı ol. Ben sana bir kartlarda ne görüyorsun aktaracağım. Yaşam koçluğuna ulaşabilirsin arkadaşlar. Yaşam koçluğu seansı da veriyorum. Orada da kartlar açıyorum, merak etmeyin. Yani böyle gidip de kafadan hani Gılgamış destanı yazmıyorum. Orada her şeyi böyle anlatıyorum. Kartları açarak artı orada ne gerektiriyorsa onların da bilgisini veriyorum. Yani her türlü sevgili arkadaşlarım bana ulaşabilirsiniz. İşte zayıflamak için, şu için, bu için. Çünkü biliyorsunuz ki genç kızlardan bu çok geliyor. İşte abla zayıflamak istiyorum, şöyle istiyorum falan, kart açsana falan diye. Bu konuda da ben destek olurum her türlü. Yani her konuda ablanıza ulaşabilirsiniz. Her zaman kucak açmaya hazırım sevgili arkadaşlarım. Sizleri çok öpüyorum. Çok seviyorum. Hoşça kalın.